Merhabalar değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Mehmet Ali Erbil ve olaylı sevgilisi Gülseren Ceylan evlendi. Yani bize ne diyeceksin de tabii evlilikten bize ne? Kim kiminle evlenirse evlensin bize ne? Aralarında 42 yaş fark varmış, bize ne? Dindar bir insan evlendiği zaman demediğini bırakmıyorlar ama böyle popüler bir insan evlendiği zaman herkes bir de alkışlıyor. Hele medyatik bir değeri varsa, eğer de zenginse, yani zenginse sorun değil falan filan. Yani fakat burada ne var biliyor musunuz? Aralarındaki ilişkiyi az çok burada işledik, siz de biliyorsunuz. Hani insanın birbirine söylenmeyecek ne varsa birbirlerine söylerler. Daha doğrusu Gülseren Ceylan bir genç kız olarak çıktı. İşte bir genç kıza yapılamayacak şeyler diye birazdan o videoyu vereceğim size. Yani bırakın söylediklerinin tamamı, söylediklerinin bir tanesi için bile ne o erkeğin yüzüne bakarsın ne o erkek senin yüzüne bakar. Fakat evlendiler. <laughs> Sebep aşk. Gülseren Ceylan da diyor ki biz onları kapattık eski sorulduğunda. Ya daha ağır ne olabilir diyorsun. Yani adama her şeyi söyledim. Bu arada ben Mehmet Ali Erbil'i sevmiyorum. Hiç de haz etmiyorum. Fakat bu Gülseren Ceylan Mehmet Ali Erbil'e o kadar laf ettikten sonra ve Mehmet Ali Erbil bir daha asla barışmam. Büyük kızım Sezin sabaha kadar uyuyamamış babasına söylenenler karşısında demesine rağmen evlendiler. Acaba diyorsun niye evlendiler? Korkudan mı sevgiden mi artık bilmiyorum. Ortada ne var? Çünkü gerçekten hani insani değerler diye bir şey var. Kadın bunların hepsini alaşağı etmiş. Buyurun videoyu izleyin. Ondan sonra ben yorumlamaya devam edeceğim.
Kız arkadaşıma yazıldın. Evdeki hizmetçiyi götürdün. Bütün devleti, insanları dolandırdın. 10 bin dolar karşılığında, bak 10 bin dolara bir şey değil. 10 bin dolar karşılığında bilerek o yurt dışına gitti ve o reklamları yaptı. Devleti de kandırdı, insanları da kandırdı. Devamlı da kandırıyor. İlk geldiğim zamanlar evde arkadaş ortamıyla kumar oynuyordu parayla. Evde kumar masaları var. Neyse bunlar evde kumar oynuyor, ben de uyuyorum. Hatırlıyor musunuz? Bana çok ayıp bir şey yaptı demiştim Mali. Hani bir genç kıza yapılmaması gereken bir şey yapmış demiştim size. Aylar önce ayrıldığımda ağlıyordum. O da neydi biliyor musunuz? Ulan uyandım. Bir gittim içeri, bunlar kumar oynuyorlar ya. Bir tane adam bir kız çağırmış, biliyorsunuz parayla kız çağırıyorsunuz ya. Kızı komple soymuş salonda, kendileri böyle şey yapıyorlar, takılıyorlar. Dedim Mali bu ne, siz nasıl insanlarsınız dedim. Bana böyle yapıyor, ben mi yapıyorum? E bizim evimiz, ben senin uyanacağını bilmiyordum diyor. Yani evimize o kızları alıp ben orada çıplak adamların ortasında o ortamı gördüm. Ha niye katlandın diye sorarsanız, ben ailemden ayrı olduğum için yalnızlık duygusuyla hep mecburen buna katlanmak zorunda kaldım. Evet.
Sevmediğim zamanda da katlandım. Sokakta kalacağıma dedim bunun yanında da kalayım dedim. 67 yaşındasın. Kızın, çoluğun, çocuğun senden utanıyor. Senden utanıyor herkes, utanıyor, utanıyor. Senin abin benim yanımda tuvalete giderken direkt pantolonunu indiren adam. Ben bütün ailenin şeyini görmüşüm zaten. O kadar saygısızsınız.
Duydunuz değil mi? Yani işte abisinin, işte bütün ailenizin orasını gördüm söyleyemiyorum. İşte eve çıplak kadın getirmek o evdeyken, yok evdeki hizmetçiyi götürdün. Sen devleti de dolandırıyorsun. O hakkında çıkan işte şey 10 bin dolar aldın. 10 bin dolar hem de o gidip o kumar, yani yasa dışı bahis, onun reklamını yaptın. Yani size anlayacağınız, yani maddi manevi ne varsa kız ortaya dökmüş. Yani şöyle düşünüyorsun. Şimdi karı koca arasında ya da ilişkiler arasında her şey olur. Ama biz bunu bilmeyiz. Oluyor da insanlar arasında. Bu kadar oluyor mu bilemem. Tabii ki ben her zaman derim, karı koca kavga ettiği zaman hemen gaza gelmeyin. <laughs> Sizin yanınızda böyle kavga ederler. Akabinde ilk düğünde göbek atıp oynarlar akraba düğününde ya da şimdi sosyal medyada paylaşıyorlar. Fakat bakın bu sosyolojik bir vaka. Ne tarafından tutarsan dökülüyor. Şöyle bu kadar laf, bak bu kadar lafı da demiyorum. Bunlardan bir tanesi için ilişki bitirilir, evlilik bitirilir, dostluk bitirilir, arkadaşlık bitirilir. Yani şunlardan bir tanesi için. Onu geçtim. Hepsini aldığın zaman bu kadar laftan sonra Hadi Mehmet Ali Erbil senle evlendi. Olabilir. Erkekler öyledir. Yapar yapar. Ondan o huylarıdır. Ama sen ekranlara çıkıp ben bir genç kızım, bir genç kız olarak nelere maruz kaldığını söylüyorsun. Sen uyurken eve arkadaşlarıyla çıplak parayla kadın getirmişler, onu söylüyorsun. Abisi tuvalete giderken pantolonunu önden senin yanında bütün ailenin bir şeyini gördüm. Yani bak ben bir şey söyleyeyim mi? Hadi dedim ama neyse, ben Mehmet Ali Erbil'in yerinde olsam, yani pardon ben değil, herhangi biri evlenmez. Ama yeni bir erkek tipi çıktı. Ha bunların ilişkisini bitireyim de önce. Şimdi Gülseren bütün Türkiye'ye bu adamı bu şekilde, sadece onu değil ailesini, zaten bu abisi ve bir ablası var doktor olan, onlar düğüne gelmemiş. Çocukları düğündeydi, artık severek mi geldiler? Yani millete laf çıkartmayalım şimdi bir de bu lafla uğraşmayalım diye mi geldiler bilmiyorum artık. Geldiler. Ama yani bakın aralarındaki yaş farkını sorgulamıyorum. Ama bu bir toplumsal çürümedir. Bu bir yozlaşmadır.
Hani bu kadar ağır ithamlardan sonra sen bu kişiyle evleniyorsun ve mutluluk çığlıkları atıyorsun. Nikah da zaten yapılmış işte, bir düğün yapılmış belli. Mehmet Ali Erbil'e kalsa belki yapmaz da işte kızın da ilk evliliği. Kız acaba aileme karşı, bütün Türkiye'ye karşı Mehmet Ali'ye nikah kıydım. Bir de diyor ki ben artık Erbil oldum, o kadar mutlu geliyor ki. Hani nasıl bir şey Mehmet Ali Erbil'in eşi olmak belki, bence eskiden belki cazipti. Çünkü eski eşlerinin ağırlığını Allah için, yani bütün eşlerinin ağırlığını da şuraya yazalım. Yani benim hatırladıklarımın hepsi, yani ağırlığını yazalım. Ama şu anda Mehmet Ali Erbil'in o TikTok'taki davranışları şu bu. Bir de Mehmet Ali Erbil nikahın akşamı kalkıyor TikTok'ta canlı yayın atıyor. Hadi hadi ikişer ikişer atın. Düğün oldu, düğün hediyesi. Para topluyor. Yani Mehmet Ali Erbil'in şu anda eşi olmanın böyle çok cazip bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Yani o sanki düğünde tek başına eğleniyordu Gülseren. Öyle bir hava vardı ki tek başına ve düğün yapılmış. Yapılacak tabii genç kız madem evlenmişsin. Acaba diyorum kız hani gurur mu yaptı bak aileme karşı efendim, gördüğüm kadarıyla kızın ailesinden yine kimse yoktu. Gelmiş ailesini Mehmet Ali Erbil için bırakmış, böyle bir enteresan bir genç kız modeli. Ve bu genç kız modelini görenler diyor ki ya diyor bu kadar birbirlerine ağır şey söyledikten sonra bunlar önemli değil ki diyor. Bir ilişkide, bir hayatta, karı koca ilişkilerinde, ilişkilerde önemli değil diyecek. Ben de birini bulayım, ha böyle ona böyle tırnaklarımı geçireyim. Artık küfür, kafir, kıyamet ne varsa söyle. Evlenme istediğin olduğu zaman da onları konuşmuyoruz artık. Çok mutluyuz. Ben Erbil oldum artık. Çok mutluyum falan böyle çıkabilirim diyecek. Yani bu düğünde sadece kızlarına, çocuklarına, yani oğlu da dahil onlara helal olsun diyorum. Valla babalarından çok olgunlar. Gülseren'den zaten çok olgunlar. <laughs> Ne yapacaklar? Babaları gayet güzel babalarının yanında olmuşlar. Ama bu sosyal çürümeyi ve ilişkilerin ne hale geldiğini gösteren Türkiye'nin suratına tokat gibi patlayan bir ilişki ve akabinde gerçekleşen nikahı ve düğünü gerçekleştirdiniz. Evlilikler böyle kurulmamalı. Kurulmuyordu eskiden. Şimdi de kurulmuyor tabii çoğu evlilik. Ama siz bu şartlarda bu kadar ağır ithamlar, sözler, hakaretler, aile, o bu bilmem ne hepsi hak getire söyleyip bu, yani ben bunu tam anlamıyla bir evlilik olarak görmüyorum.
Yani ama şey onurlu davranmış abi. Onun hakkında da demişti ya çünkü pantolonunu açıyor mu ne işte onun gibi bir şey. Ay bütün ailenin vallahi üzüldüm. Niye üzüldüm biliyor musunuz? Bunlar genç nesle çok kötü örnek oluyor. Hem de çok kötü örnek oluyor. Bunlar yeni nesle evlilik kurumunun içi nasıl boşaltılır? Evliliğin hiçbir, bu evlilikte bana göre hiçbir anlam yok. Onlar kendileri mutlu olabilirler. Birbirlerine bu lafı özellikle Gülseren'in çığlık çığlığa çıkıp bir genç kıza yapılmaması gereken şeyler yapıldı deyip işte evde kumar oynamaya kadar. Ya bunlar bir ihbardır. Zaten adam gözaltına alındı, yargılandı bu yasa dışı reklamla, bahisle alakalı işte. Onu da bilerek yaptığını, bilmiyordum diyordu ya, yaptığını. Savcılar bunu dikkate aldı mı bilmiyorum. Yani böyle bir keşmekeşlik görülmedi. Ha şimdi nereye geleceğim? Bu Gülseren Ceylan, pardon Erbil, Gülseren Erbil oldu ya çok mutlu. Bu şartlarda bu kadar çok lafı söyleyip, bu kadar çok şey yaşadığı bir kişiyle kalkıp evleniyor ve çok mutlu. Şimdi yarın Mehmet Ali Erbil profilini o çizdi bize. Ben Mehmet Ali Erbil'in zaten evlilikte güvenilmeyecek bir erkek olduğunu bütün Türkiye biliyor. Yani evlenmiş, ayrılmış, evlenmiş ama Allah için eski eşlerine sorumluluklarını en iyi getirenlerden. Belki de başlarında gelir. Her zaman da diyor eski eşleri çocuklarına ve eşlerine karşı her zaman yani bonkör bir adamdı. Bu tarafını da koyacağım yani ortaya, haksızlık yapılmasın. Evlendi, ayrıldı yani ilişkilerde güvenilmeyen bir adam. Onu geçtim, sen bunca laf söylediğin bu adamla evlen. Yarın bir gün Mehmet Ali Erbil'le alakalı bize yine şikayet ettiğinde kusura bakma ben seni ciddiye almam. Kendi düşene alamaz diye bir söz var. Okey. Ama yani hadi yine düşersen elinden tutalım. Ama hani çarşambanın, perşembenin gelişi çarşambadan bellidir misali. Ya sen böyle bir adamla evlendikten sonra kalkıp da topluma Mehmet Ali bana şunu yaptı bunu yaptı deyince bak hiç kimse seni ne ciddiye alır ne sana yardımcı olur. Ha devlet kurumları her zaman yardımcı olur. Umarım olmaz. Bak umarım olmaz. Ne olacak şimdi? İşte haklarındaki evlilik sözleşmesini imzaladığı şeyler de doğru değilmiş. Yokmuş evlilik sözleşmesi mal mülkle alakalı. Şimdi çocuk isteyecektir mutlaka. Kızın çocuğu yok. Mehmet Ali Erbil zaten daha önce katıldığı programda işte çocuk isterim ne var. Erkeklerin de böyle bir şey var. Yaşları ne olursa olsun çok çocuk seviyorlar da.
O çocuklarla ilgilenmek önemli. Her şey para demek değil. Ve o çocuklara çok iyi bir örnek olmak gerekli. Yani Mehmet Ali Erbil'in yaşadıkları ve hayatı, valla 3 tane çocuğu ona rağmen yani iyi. Yani Yasemin'le Ali Sadi'ydi galiba. Yani hiç evlenmeseler babalarını görüp hak vereceğim. Yani evlilikten korkmuşlardır çocuklar. Ama yarın bir gün Gülseren Ceylan çıkıp Mehmet Ali ile bir problem yaşadığında kusura bakma kızım. Sen bu ışıltılı hayatı kendine kendin seçtin modunda ne olacak? Değil mi? Modunda insanlar da sana öyleydi böyle ama yine de diye cümleler kurulacak. Ve Mehmet Ali Erbil yarın bir gün sana bir sıkıntı verirse çok ciddiyim, hiç şaşmam. Umarım olmaz, dilemem. Ama bu kadar ağır ithamları yaptığın kişilik olarak da insan gururundan, aşkından ölse gitmek ya, gitmez ya. Der ki ben bu adama bu kadar laf söyledim, onu bırak. Yaşadığını iddia ediyorsun. Sen söylüyorsun. Şimdi bize çıkıp hayır onların hepsi yalandı. Bana Mehmet Ali bunları yapmadı de o zaman. O zaman öyle bir şey söyle. De ki Mehmet Ali Erbil bana bunları yapmadı. Ben o zaman sinirimden attım de. O da yanlış bir şey. Yani hani oldu olmadı sen biliyorsun. Bir de Mehmet Ali Erbil biliyor. Ama bizim şu andaki pozisyonumuz senin o dediklerin o evde yaşanmış gibi anlattın. Kadının beyanı esastır. O da hayır yaşanmadı demedi. O da hayır yaşanmadı demedi. Bazı şeyleri yok der gibi işte. Ay bir daha asla barışmam, şöyle olmaz. Acaba diyorum Mehmet Ali Erbil evlenmek zorunda mı kaldı? <laughs> Eskiden kadınlar evlenmek zorunda kalırdı erkeklerle. Şimdi erkekler mi evlenmek zorunda mı kaldı? Kız çok şey mi biliyor? Mehmet Ali'nin hayatı zaten lay lay lom lay lay lom. Bir evin içinde birisiyle yaşadığınız zaman otomatik olarak sırlarını paylaşıyor. Acaba diyorum öyle bir şey mi var? Bilemiyorum. Ama onca laftan, onca sözden sonra böyle bir evliliğin olması ve Gülseren Ceylan'ın <laughs> yani büyük bir aşkla evlenmişler, ilk günden beri çok mutlular ve o evlilik gerçekleştirmiş gibi falan böyle evlenmesi, o zaman tek sorun yaş farkı olurdu. Biz de derdik ki bize ne bana ne, cidden de bana ne yani. Zaten kimse yaş farkını falan konuştuğu yok. Ama onu da araya ekleyelim yani, dedim ya dindar insanlar yaptığı zaman sapıklık derecesine varan sözler söyleniyor. Ama böyle popüler kültürden birisi yaptığı zaman şey diyorlar, o ünlü. Yani o ünlü. Anlayacağınız değerli dostlar, neresini tutsan kaldırmıyor. Ve Yani gerçekten Mehmet Ali Erbil'le her şeye rağmen evlendiysen cidden ne halin varsa gör. Ha Mehmet Ali Erbil akıllanmışsa, bir daha sana bunları yapmayacaksa o da bir kazanım. İnşallah o günlerinize şahit oluruz. Deriz ki ama yine de onca laf, onca ithamdan sonra sen bırak Mehmet Ali'yi. Sen bir genç kız olarak sana o yapıldı, bu yapıldı, şu yapıldı. Sen hala gidip evlenebildinse ama şu da var. Şimdi biz Gülseren Ceylan'ı kimle tanıdık? Mehmet Ali Erbil'le. Ayrıldıkları zaman ne oluyor? İki haber oluyor. Sonra Mehmet Ali Erbil hep gündemde. Gülseren Ceylan, Mehmet Ali Erbil varsa var, yoksa yok. Ya da Mehmet Ali Erbil'le ise var, değilse yok. Kız tabii Mehmet Ali Erbil'le bu ünlüler dünyası, ışıklar, işte televizyona çıkmalar falan bunlara çok alıştı. Neticede Mehmet Ali Erbil bir Mehmet Ali Erbil yani öyle veya bak her şeyini konuşuyoruz. Ve o hayata da alışmış. Ondan da mahrum olmak şey. Ya da ailesine karşı işte ben nikah kıydım. Çok iyi, bu kadar laftan sonra nikah kıysan, kıymasan daha iyiydi. Çok ciddiyim. Bence çok daha iyi bir davranış olurdu. Yani Mehmet Ali Erbil peşimden koşuyor ama ben yaşadıklarımı biliyorum. İlgilenmiyorum falan ama kızda yetenek de yok. O böyle bir dizimizi uğraştı falan. Mehmet Ali Erbil yani her tarafı bir, her şeyi bir haber. Bunlara da tabii bu hayata da alışınca ne oldu? Bunlardan vazgeçmek kolay değil. Dedim ya Mehmet Ali Erbil varsa Gülseren var, yoksa yok. Ha şimdi Gülseren Ceylan'dan Mehmet Ali Erbil'in karısı Gülseren Erbil moduna geçtik. <laughs> Bu modda şimdi bunu izleyeceğiz. Bu bölümü izleyeceğiz değerli dostlar. Ya onu izleyeceğiz. Onu izleyeceğiz. Şimdi Gülseren Erbil olarak ne yapacak? Gülseren Erbil bekarken, sevgiliyken ki o yani facia ilişkileri evliyken acaba nasıl olacak? Mutluluklar diliyoruz yine de. Sen diyeceksiniz ki o kadar laf söyledin. Yok vallahi cidden umarım biz mahcup oluruz. Ama yine de o kadar lafın altında kalarak her iki tarafta daha çok Mehmet Ali o kadar lafa karşılık geliyor. Bir genç kız, bir kadın olarak. Sonra da bunlar kadın hakları falan filan diyor. Bak kadınlar her şeyi söylüyor. Her şeyi söylüyor söylüyor. Sonra herkesin unutmasını bekliyor. Şunu söyleyelim. Siz topluma mal olmuşsanız ve ekrana çıkıyorsanız toplum unutmaz. Siz unutabilirsiniz birbirinize söylediklerinizi ki unutulmaz. Zaman unutturmaz, uyuşturur. İlk kavganızda sen öyle yapmıştın, böyle yapmıştın diyeceksin.
Ama toplum unutmaz. Biz unutmuyoruz. Bunu da söylemek lazım. Bizden de unutmamızı bekliyorlar. Aa, o kadar ağır şeyler oldu. Konuşmayın diyorlar mesela. Bu siz iyi de siz bunu herkesin içinde yaşadınız. Biz sizin evinize dinleme cihazı koymuyoruz. Biz sizin evinize, odanıza girip bahçenize, evinizin önünden bile geçmiyoruz. Siz açıyorsunuz sosyal medyada bütün topluma karşı bunları konuşuyorsunuz. Konuştuğunuz zaman da bizlere tabii ki saygı ve sınırlarımız çerçevesinde yorum yapmak düşüyor. Şimdi diyecekler ki insanlar konuşmasın. Neden? Siz o halinizde toplumu meşgul ederken iyiydi. Niye şimdi konuşmayacağız? Hangisine kızacağımı şaşırdım. Mehmet Ali'ye mi Gülseren'e mi? Al birini vur ötekine. 25 yaşındaki bir genç kızın veya 26 neyse böyle bir ilişkinin içine girmesi de hataydı. Böyle bir ilişkide kalması da hataydı. Böyle bir ilişkiden çıkış şekli hataydı. Ve en sonunda evlendi. Bakalım evliliği hata mı değil mi hep birlikte göreceğiz. Ama şu bir gerçek ki bunlar yeni nesle, genç kızlarımıza çok kötü örnek. Işıltılı hayatlar, zengin hayatlar için böyle 40 yaş, 42, bak istisnalar kaideyi bozmaz aşk evlilikleri. Ama genele söylüyorum bunu, bunlara özgü değil. O kadar çok var ki etrafta. Sokaklarda bile görüyoruz kendilerinden 50 yaş büyük, 40 yaş büyük, 30 yaş büyük erkeklere öyle bir yapışıyorlar ki bırakmıyorlar. Para, rahat bir hayat için. Evlilerle bir ilişki yaşıyorlar. Bekarlara da böyle nikah kıymaya çalışıyorlar falan filan. En önemli şey çocuk. Eskiden bir yuva kurulup çocuk sahibi olunurdu. Şimdi maalesef bu tip kadınlar türedi. Bu tip demiyorum Gülseren için genel hani konuyu anlatıyorum. Öyle bir kadın tipi diyeyim daha düzgün bir cümle. Öyle bir kadın ve genç kız tipi türedi ki çocuğu doğurayım, mirastan pay alayım, hayatımı kurtarayım. Ya da işte nikahı kıyayım, nafakamı alayım, şunu alayım, ondan sonra işime bakayım. Evet değerli dostlar. Dedim ya hangi birine kızayım? Mehmet Ali'ye mi Gülseren'e mi? Ama bu kadar laftan sonra hala birbirinizle evlenebiliyorsanız o da sizin ilişkinizin muhteviyatını gösteriyor. Ha biz de konuşacağız mecburen. Ha siz de konuşmamızı istiyorsunuzdur. Ama bu kısmını istemiyorsanız paylaşmasaydınız. Görüşmek üzere.